Bir çaya bir sigaraya müptelayım bu sıra. Bir hüzün çöküyor ansızın dünyama.
Anne bak ben de yaşlanıyorum.
Bir anda susuyorum, bakıyorum etrafa.
Yüzüm, ellerim. Anne bak ben.
Düşünüyorum bomboş bakışlarınla. Bir çaya bir sigaraya müptelayım bu sıra. Bir çaya bir sigaraya müptelayım bu sıra.
Anne bak ben de yaşlanıyorum.
Yalnız takılıyorum, çekemiyorum kimseyi.
Yüzüm, ellerim, hele de gözlerim.
Herkes bana batıyor, dinlemiyorum hiçbir şeyi.
Gülmediğim zamanlarda da duruyor etrafımda. Anne bak ben de yaşlanıyorum.
Divane meczup gibi bir ileri bir geri.
Yüzüm, ellerim, hele de gözlerim.
Terk edilmiş mekanlara müptelayım bu sıra.
Gülmediğim zamanlarda da duruyor etrafımda.
Sebep arıyorum sebepsiz kavgalara. Geziyorum yağmur ilk düştüğünde sokaklara. Bir ben oluyorum bir de kahrolası karanlık.